Kadınlar, 8 Mart emeğimizin sömürüsüne, görünmez kılınmasına, ayrımcılığa, her türden baskıya ve şiddete karşı direnişi simgeleyen önemli bir mücadele günü. 8 Mart aynı zamanda kadınların 1857'de, öncesinde ve o zamandan bu yana patriarkal kapitalizme, eşitsizliğe, yoksulluğa, kadın emeğinin ve bedeninin değersizleştirilmesine karşı ancak örgütlü direnişle kazanım elde edilebileceğinin açık bir göstergesidir. KESK'te örgütlenen kadınlar olarak en az 166 yıl öncesinden bugüne emek, hak ve eşitlik mücadelesi uğruna hayatını kaybeden işçi kadınların mücadelesini selamlıyoruz. Onların sesine sesimizi katarak ayrımcılığa, şiddete, eşitsizliğe, sömürüye, gericiliğe, baskılara ve savaşlara karşı sesimizi yükseltiyoruz. Sevgili kadınlar, 6 Şubat depreminin üzerinden bir yıldan fazla zaman geçti. Ne acımız ne yasımız dindi. Depremin yaşandığı kentlerde yaşam hala çadırlarda, konteynerlarda oldukça zor koşullarda sürüyor. Aradan bir yıldan fazla zaman geçti ama AKP-MHP iktidarı hayatı sürdürmek için gereken asgari koşulların oluşturulması için kayda değer bir girişimde bulunmadı. Kışla, yağmurla, selle daha da zorlaşan koşullarda kadınların omzuna yüklenen sorumluluklar arttıkça artıyor. Depremin enkazından çıkıp da ayakta nasıl kaldığına şaşırdığımız iktidarın en yetkili şahsı ise depremin yıl dönümü için gittiği Hatay'da benden olmayana, benim gibi düşünmeyene ve benim gibi yaşamayana hizmet yok anlamına gelen sözler söylüyor. Bu sözlerden de yıllardır nasıl bir zihniyetle yönetildiğimizi bir kez daha anlamış olduk. İktidarın gündemi ne doğa ne emek. Çok değil 3 hafta önce bunun nerelere vardığını bir kez daha gördük. Erzincan İliç'te çevre örgütlerinin ve ilgili meslek odalarının raporları görmezden gelinerek kapasitesi arttırılan altın madeninde toprak kayması nedeniyle büyük bir göçük meydana geldi. 9 işçi hala devasa bir siyanürlü toprak yığının altında. Ama bunlar AKP-MHP iktidarını durdurmaya yetmiyor. İliç'te yaşanan doğa katliamının etkisini yıllarca yaşayacağımız açıkken iktidar yeni altın madeni rezerv alanlarına izin vermeye devam ediyor. Sevgili kadınlar, Türkiye'de de uzunca bir zamandır etkisi açıkça hissedilen neoliberal politikalardan en fazla kadınlar etkileniyor. Esnek, kısmi ve evden çalışma yaygınlaştırılıyor. Bu koşullar altında her 5 kadından yalnızca biri kayıtlı, tam zamanlı istihdama erişebiliyor. Kadın işsizliği ise her zaman olduğu gibi tüm işsizlik türlerinde en yüksek olan işsizlik türü. AKP-MHP iktidarı ve yanına aldığı ittifaklar kadına karşı şiddetin ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuzca çıktı. 6284 sayılı kanunun yerli ve milli olmadığını her fırsatta dillendiren AKP-MHP iktidarı, gerici milliyetçi yeni ittifakı ve medyasıyla kadın düşmanlığını, nefret söylemini yaygınlaştırıyor.
Her gün en az 3 kadın katlediliyor. Faillerse cezasızlık, korumasızlık ve hukuksuzluk nedeniyle etrafta gezmeyi sürdürüyor. Ama AKP-MHP iktidarı ataerkil kapitalist sistemin ihtiyaçlarına uygun biçimde fiili kürtaj yasakları ve nüfus politikalarıyla kadın bedenleri üzerinden kadın cinselliği ve doğurganlığını denetlemeyi sürdürüyor. ÇEDES gibi projelerle bilimsel eğitim yok ediliyor. Fetvalarla, Diyanetle bu sistem destekleniyor. Erkek egemen sistemin yeniden üretilmesiyle cinsiyetçi politikalar müfredata giriyor. Sevgili kadınlar, İsrail'in Filistin'i işgali en başta bölgedeki bütün etnik dinsel çelişkilerin daha da şiddetlenmesinin ve başka soykırımların da gündeme gelmesinin yolunu açtı. Uzun süredir Orta Doğu'da, Suriye'de, Irak'ta, Yemen, Sudan'da ve Ukrayna'da devam eden çatışma ve savaş hali ekonomik krizleri derinleştirirken emekçiler, halklar ve kadınların içinde bulunduğu şartlar daha da ağırlaşıyor. Bizler kadın mücadelesine dönük tüm bu baskı ve şiddet politikalarının dönemsel değil, stratejik ve ideolojik olduğunun farkındayız. Tüm bu olumsuz tabloya, faşizmin ve köktenciliğin kendisini kurumsallaştırma girişimlerine rağmen kadınların yaşamın her alanına eşit ve özgür katıldığı, gerçek anlamda demokrasinin ve barışın, layık bir yönetim biçiminin inşa edildiği bir ülke yaratmanın mümkün olduğunu biliyoruz. Bu 8 Mart'ta da kamu emekçisi kadınları, emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizim, mücadelede kararlı, özgürlükte ısrarcıyız şiarıyla iş yerlerimizde, yaşadığımız her yerde mücadele etmeye, eşitlik, özgürlük, emek, hak, adalet, barış ve laiklik için yıllardır verdiğimiz mücadeleye omuz vermeye çağırıyoruz. Sevgili kadınlar, her fırsatta dile getirdiğimiz taleplerimizi bir kez daha sizlerle paylaşıyoruz. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı yasanın etkin bir şekilde uygulanması için, çalışma hayatında kadına yönelik her türlü ayrımcılığın terk edilmesi, esnek çalışma biçimlerine, cinsiyetçi iş bölümüne, ücret eşitsizliğine son verilmesi, İLO'nun iş yerinde taciz ve şiddeti önlemeye yönelik 190 sayılı sözleşmesinin onaylanması, güvenceli iş, güvenceli gelecek demek için, insanca yaşamaya yetecek ücret için, kapatılan kamu kreşlerinin yanı sıra tam zamanlı, ücretsiz, nitelikli ve ana dilinde hizmet veren kamu ve mahalle kreşlerinin açılması için, 8 Mart'ın kadınlar için ücretli izin günü sayılması için, kadınlar ve LGBT'lilere yönelik her türlü ayrımcılığı ve şiddeti önleyen yasal düzenlemeler yapılması, Kadın Bakanlığı'nın kurulması, toplumsal cinsiyet eşitliği politikalarının yapılması ve hayata geçirilmesi için, savaş ve işgal politikalarına geçit vermemek, barış içinde bir arada yaşamak için, demokratik ve layık bir yönetim, doğamıza ve yaşam alanlarımıza sahip çıkmak için tüm kadınları, gökkuşağı gibi tüm renklerimizle bir arada olmaya, haklarımıza ve yaşamlarımıza sahip çıkmaya çağırıyoruz. Evde, işte, tarlada emeği ve hakları için mücadele eden tüm kadınların 8 Mart Kadınların Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz.